Herkese günaydın. Metin Hocam, sana da günaydın.
Günaydın. Evet, bu uzun zamandan sonra seninle yaptığımız ilk yayın.
Bir de yer değiştirdik.
Yer değiştirdik.
Sen
Ama işte böyle şeyler uğur da getirebiliyor.
öyle mi diyorsun? Hadi bakalım.
Getirir tabii.
Böyle olursa bundan sonra hep burada yaparız.
Evet, yaparız.
Peki. Şimdi Metin Hocam, bizim piyasalara girmeden önce vadeli biraz alımla başladı diyelim. Dün yurt dışı inanılmaz bir hareketlilik var yurt dışı piyasalarda.
Evet.
Senle ben de yaş grubu itibariyle bu işi hani Amerika'da %1'lik hareket olduğu zaman mesela biz Amerika çok volatil, çok hareketli oldu falan derdik eskiden. Şimdi maşallah gün içinde %2'ler, 2,5'lar böyle bir dalgalanma seyirleri var. Şimdi bu bankacılık krizinde Amerika'da bir tane banka Cuma günü iflası verdi. Bir vade uyumsuzlukları aslında biraz kötü yönetimden kaynaklandığı çok net şimdi anlaşılıyor. Bir de dün Credit Suisse çıktı. Credit Suisse'in en büyük fonlayıcısı bir Suudi Arabistan bankası şey dedi, ben daha fazla bu bankaya para vermem dedi. Ve Credit Suisse dün %25 civarında değer kaybetti. Ama gün sonunda da İsviçre Banka Düzenleyici Kurumu bir likidite desteği çıktığını söyledi. Hocam ne diyorsun? Bu domino etkisi yaratacak mı bu yurt dışındaki bankalar? Yoksa bir yerde bu iş daha büyümeden, yani bu güven unsurunu zedelemeden bu işi hani bir nokta koyarlar mı?
Şimdi şöyle, bu bir Avrupa Bankası'ndan bahsediyoruz. Genellikle Avrupa yani Avrupa yöneticilerinin şeylerinin, kamu otoritelerinin genellikle tavırları hani orada tüketici hani böyle bir Amerika'daki gibi bir kapitalizm kurallarıyla yürüyelim, batan batsın kalan sağlar bizimdir şeklinde değil.
Hı
Daha çok onlar hatırladığım kadarıyla, geçmiş tecrübelerden bildiğimiz kadarıyla bunlar daha çok kurtarmaya yönelik şeylerde taraflar. Amerika'nın tarzı biraz daha farklı. Bu işte Merkez Bankası'nın işte 54 milyar dolar likidite sağlayacağım demesi bundan kaynaklanıyor bankaya.
hı.
Amerika'da biliyorsun işte o Silicon Valley Bank operasyonunda bankayı kurtarmadılar. Tasarruf sahiplerinin parasını kurtarmaya karar verdiler.
Hı hı.
Onlar da işte 2008 krizinden çıkarttıkları derslerden yola çıkarak, şimdi Lehman'ın batışına izin verdik ama çok pahalıya patladı iş.
Evet, patladı.
Global bir krize dönüştü. Biz onu da istemiyoruz dediler ve burada mevduat sahibini kurtarmaya karar verdiler. Burada bankanın kurtarılmaya çalışıldığı, yani yüzdürülmeye çalışıldığı anlaşılıyor.
Görüyoruz.
Dolayısıyla hani bu Avrupa otoritesi ile Amerika otoritesinin arasındaki felsefe farklılığından kaynaklanıyor.
Fakat.
Bu şekilde Credit Suisse'i yüzdürmeye çalışıp hani sorunu öteleyecekler ve sonrasında bakarız şeklinde dönüşecek bir krize evrilecek bence.
Doğru. Ama hocam çok şimdi tabii Credit Suisse hani bizim öyle bir ilgi alanımız olan bir banka olmadığı için dün mesela ben bir baktım. Yani hocam neredeyse 10 yıldır kağıt düşüyor aralıksız.
Evet.
Yani 2021 Mart'ta bu hissenin değeri 14 dolarmış. O tarihten neredeyse 2 yıl geçmiş. Yani 14 dolardan hani bir tane böyle bir yukarı hareketi yok. Sürekli aşağı ki o dönemde yani son 2 yılda Avrupa borsalarının nereden nereye gittiğini de biliyoruz. 14 dolardan 3 dolarlara düştü. Dün de 2 dolara kadar geriledi. Dolayısıyla aslında Credit Suisse için hani böyle hisse fiyat düşüşü eski bir hikaye değil. Yani 2 yılda 14 dolardan 3 dolara düşmüş hisse.
Değil.
Dün de ağır bir değer kaybı yaşadı. Ama şeyi de kaçırmamak lazım bence Metin Hocam. Yani bu hengamede bir kere Fed'in <coughs> şahin mahin bir şey kalmadı. Fed'in tamamen güvercine döndü galiba. Faiz arttırmaz, iki toplantıda da faiz arttırmaz diyen ciddi bir kesim var. %20-25 civarında bir kesim. Amerikan 10 yıllıkları ciddi aşağı düştü. Ben diyorum ki bu kadar böyle ortamda da 2 gün sonra teknoloji hisselerinin bu ortamda da bir yukarı hareketini görebiliriz. İzleyelim, görelim bakalım. Şirket haberlerinde çok önemli bir haber yok ama Sasa'nın karı geldi bu sabahtan. Şirket yine vergiden çok güzel bir vergi gelirlerinden güzel bir kar yazdı.
Evet. Evet.
Yoksa vergi öncesinde zarar son çeyrek. Yani <coughs> yıllıkta yanlış anlaşılmasın. Yıllıkta vergi öncesi kar var ama son çeyrekten bahsediyorum. Dördüncü çeyrekte vergi öncesi kısım zarar ama vergi avantajları da şirket kâra dönüyor. Sasa izlemeye devam edeceğiz. Bu şeyin Naten, Esen, Magen bu grubu temettü kararlarının şeyde var. Bedelsiz hem de biraz da nakit de veriyorlar. Dolayısıyla o grupta bu üç hissede hem iç kaynaklardan hem temettüden gelen ciddi bedelsizler var. %400'ler işte %300'ler civarında bedelsizler var.
Bu şirketler matruşka gibi olduğu için yani temettüleri de birbirlerine ödeye ödeye gidecekler.
Evet. Bir <laughs> evet gidecekler.
<laughs> Komik bir durum çıkacak.
O onun şeyi hakim ortağı, onun diye gidiyor.
Evet, evet. Birbirlerine temettü ödeyecekler. En son işte kime ne kalırsa.
Astor'dandı ama bunlar sabah gelmişti Astor'dan. İki tane böyle ihale aldım haberi vardı ama onlar sabah gelen haberlerdi. O yüzden çok bir etkisi, bugüne yansıyan bir etkisi olacağını ben zannetmiyorum hocam.
Evet, Anadolu Efes'in Carlsberg adlı şirketinin Rusya'da bulunan 8 fabrikasını alacağına dair haberleri gerçeği yansıtmadığını duyurdu ama bu şey yalanma, yani İleride olabilecek bir deal olarak da açıklandı.
Ha, evet. Evet.
Dolayısıyla bu çok önemli bir haber.
Kesin.
Şayet bu işlem gerçekleşecek olursa, yani 2023 yılının sonlarında, ortasında neyse bir ilerideki bir dönemde bu Anadolu Efes'e Rusya'da ciddi bir pazar payı veriyor.
Hı hı.
Eğer rekabet kurulu izin verirse, oranın rekabet kurulu çok güçlü.
Zaten Rusya'da çok güçlü.
Bu Carlsberg de payını da alacak olursa orada büyük bir oyuncu haline gelecek.
Belki de en büyüklerinden biri olacak yani, değil mi?
Evet, pazarın en büyük, belki domine edecek olan bir şirket olacak.
Pazarda Rusya.
Pazarda Rusya, evet, aynen öyle.
Hiç içmeyi sevmezler.
Ama bilmiyoruz tabii, hani bira ile vodka nasıl gidiyor birbirine, ona bakmak <laughs> lazım. Hangisi daha çok tüketiliyor bilmiyorum.
Onu içen onu da içer bence yani.
<laughs>
<laughs> Sen bu işlerin uzmanısın.
Bende içki kültürü yok maalesef, sıfır.
<laughs> O zaman bu konuyu bilen bir arkadaşla bir program yapalım.
Evet, yani lütfen.
<laughs>
Onun dışında enerji şirketlerinin haberleri devam ediyor. Mühendislik hizmetleri verildi, yeni bağlantı yapıldı filan tarzında. Sasa, bence Sasa yatırımcıları şirket büyüdüğü sürece memnuniyetlerini sürdüreceklerdir.
Evet. Kesin.
Aksi takdirde karına zararına pek bakmıyorlar.
Evet. Biraz satışlarında da ama büyüme hızında, yani son çeyrek satış büyüme hızı da biraz yavaşlamış hocam. Yani belki dönemsel bir etki bilemiyorum ama incelemek lazım. Tabii çok şöyle de bir şey var Metin Hocam. Yani sabahın erken saatinde gelince bilanço, hani o hengamede şeye de bakamıyorsun. Yani içine nedir ne değildir detayına da bakamıyorsun. Keşke hani bu tip bu kadar büyük ölçekteki şirketler akşamdan gönderse hani en azından bir inceleme fırsatımız olur diye söyleyelim.
Hı hı. Hı hı.
Bugün biz aslında Metin Hocam dün de hisse önersek mi önermesek mi diye böyle çok ikircikli kalıyoruz. Ama dedim ki ya ben önermeye devam edelim.
Evet. Yani şöyle tabii, hani <coughs> bu büyük dalgalanmaları filan durumlarında bu teknik analizdeki bizim verdiğimiz şeyler dikkate, tabii ki orada inisiyatif de kullanmaları lazım.
Evet.
Takipçilerimizin, yatırımcılarımızın, müşterilerimizin.
Tabii.
Yani neticede bizimkisi sadece böyle bir fırsat olduğundan haberdar etmekle sınırlı bizim verdiğimiz hizmet.
Evet. Şeye bakalım mı abi önce bir senle Metin Hocam? Bir endekse bakalım istersen abi. Hocam. Şöyle bir alalım. Şimdi Metin Hocam biz hemen yani her zaman teknik analizde deriz ki bu bir azalan trend.
Efendim abi.
Yani azalan trendten bahsettiğimiz Ocak ayındaki 5700'de şu ocağın sonundaki 5500 zirvesini birleştirdiğimiz ve hakikaten Şubat ve Mart dönemlerinde etkili olan bir azalan trend vardı.
Evet.
Geçtiğimiz hafta bu azalan trendin üzerine çıktık biz.
Hı.
Dedik ki abi şimdi bu azalan trend bir kere kırıldıysa bunun artık destek olarak çalışması beklenirdi 5300'lerde. Ama dün de çalışmadı, ondan önceki gün de çalışmadı. Şimdi ne diyorsun abi? Şimdi benim mesela kafam karıştı burada. Biz bu azalan trendin içine mi döndük yoksa 5500'leri zirve yapan ve 5000'de de dip yapan bir yatay trendin içine mi girdik sence? Ne diyorsun?
Bir kere şu, yani mesela bunu o çizdiğimiz çizgiyi bir üst tarafa alıp şey yapacak olursak bu şu anda net bir şekilde gördüğümüz düzeltmenin devam ettiği şeklinde.
Hı hı. Hmm.
Ha, burada mesela bunu biraz daha keskin bir şekilde bakacak olursa ne olur? 5250'nin üzerinde 2-3 günlük bir kapanış olmadığı sürece biz burada aşağıları test edecek bir görüntüye sahip oluruz diye bir hüküm verebiliriz.
Evet.
Veya bu çizgiyi işte 5700 tepesiyle 5500 tepesini birleştirip çizecek olursak üçüncü tepeyi, oradakini bu sefer de düşen trendin kırılmadığını, halen daha geçerli olduğunu ve işte düzeltme sürecinin yine devam ettiğini hükmedeceğiz.
Hmm. Hmm. Süreci.
Burada hani bakılması gereken şey 5250'nin üzerinde kalıp kalmayacağımız.
Ben de sana katılıyorum abi. Yani eğer endeksteki tepkiler, yukarı tepkiler 5250-5300'ü aşacak bir momentum üretemezse kısa vadede bir hafta içinde büyük olasılık bir 5000 ve yani belki de daha sonrasında biraz daha geri çekilmeler devam eder diye panikliyorum.
Evet, bu endeksin görüntüsü. Onun dışında çok farklı hareket ediyor.
Evet.
İşte dün bankalarla ilgili, Credit Suisse ile ilgili haberler akarken bizim bankalarımız endekse göre çok daha sağlam kaldılar.
Evet. Evet. Ve yani hani şöyle söyleyeyim, olay bir tek Credit Suisse'in değil yani o %25 tuttu ama UBS'idir işte o bölgedeki bütün bankalar, İspanyol Bankası falan hepsi de %8, %9 değer kaybetti. Amerika'dakiler %4, 4,5 değer kaybederken bizim dün İşçiye mesela primliydi Akbank. Çok az primle kapattı ama yani en azından değer kaybetmediler. Büyük değer kayıpları yaşamadı. Dolayısıyla ben de sana katılıyorum abi. 5250-300'ün üzerine atabilirse yeniden bir ferahlama olur.
Evet.
Ama olmazsa bu yavaş yavaş işte 5000, ondan sonra belki hani biraz daha geri çekilmeler devam edebilir. Dikkat etmek lazım. Peki hocam şu konuda şöyle söyledik. Yani 5000'in altına inse de ana parayla alınan hisse senetleri tutulabilir. Sağlam. O konuda işte temeli sağlam, kuvvetli kağıdı tutmaya devam eder misin abi 5000 altı?
Ne tuttuğunuza göre değişir tabii. Yani beklentisi tabii elbette yani 2023 beklentisi sağlam olan, büyümeye yönelik karlılığı artacak olan şirketi niye tutmayasınız ki?
Evet.
Yani bu endeks içerisinde 100 tane hisse senedi var. Sizin portföyünüzde 7-8 tane o hisse senedi olduğunu düşün.
Hı.
Yani bunlar da beklentisi yüksek olan hisse senetlerinden seçtiğiniz zaman her zaman için şansı var demektir.
Evet.
Endeksi de, dövizi de, şeyi de, faizinin de üzerinde bir getiri getirme potansiyeli olacak anlamına gelir bu.
Evet.
Onu peşinde. Yani bir alfa yaratma. Bizim hani meslek olarak da işimiz alfa yaratmak. Onu da işte ancak böyle seçim yaparak hareket etmek lazım.
Hı.
Bu endeksteki görüntüyü hep niye çok konuşuyoruz? Çünkü hani piyasada bir heyecan var mı yok mu? Onu anlatıyor.
Oradan görüyoruz.
Yani bir ortalama olarak burada ne var?
Ortalamayı görüyoruz.
Şimdi mesela 5700'de yükseliş bitmiş ve ondan sonraki dalgalarda burada gözüken resim hani düzeltmenin devam ettiği yönünde.
Evet.
Onun dışında çok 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 böyle büyük bir efsanevi şeyler yüklememek lazım anlamlar.
Bir de Metin Hocam, yani bu insan psikolojisi gereği biz <clears throat> yakın zamana bir şey atıyoruz. Ne diyeyim? Çıpa atıyoruz. Oraya tutuyoruz. Mesela yani şimdi abi bu büyük bir düş. Ya çok düşmüştü dediğimiz tabii eğer sen Ocak'taki 5700'e bakarsan evet düştü. Ama yani 6 ay öncesindeki bu endeksin değeri 2500'dü Temmuz'a göre.
Öyle tabii.
Yani şimdi biraz da düzeltme bazen geliyor ki bence aslında şu yaşadığımız da bayağı da masum bir düzeltme.
Aynen öyle.
Şu iki tane böyle çok aşağıya böyle 4700'lere iki günlük böyle günlük sert düşüşleri saymazsan neredeyse endeksin dibi 5000'de 5000 ile 5500 aralığında gidip gelen masum bir düzeltme gibi gözüküyor.
Evet.
2500'den 5500'e yapılmış bir rally'nin yani bu kadar yani şey bir düzeltmesinde <clears throat> olan karşılamak lazım.
Tabii. Ya bunun mesela çok büyük bir global krizde de geleceği yerler yani olsun olsun işte 4000 3800 arası gibi bir rakamları filan konuşuruz.
Yani neyse öyle rakamlar şimdilik ağzına almam <laughs> hocam.
Çok peki. Yok hani şey olarak söylüyorum yani en kötü krizde bile hani görebileceğimiz şeyler o.
İyi, iyi düşünelim.
Çünkü bizim yani şirketlerimizin canlılığı hem iç pazar hem dış pazar taraflarında bir canlılık gördüğü zaman bunlardan istifade etme şansı var. Tek ürünlü bir ekonomi değiliz biz. Hani bir Rusya değiliz, gaz ve petrolümüzün haricinde de bir sürü hani onlardaki gibi tek mallı bir ekonomi olmadığımız için her türlü ürünü üretme şeyimiz var.
Tabii tabii. Ve hikaye de üretebiliyorsun abi yani.
Evet.
İşte şu olursa yani bir takım hikayelerde üretiliyor sürekli. Mesela Arçelik'le ilgili tonla hikaye üretebiliyorsun. Whirlpool'u alması, işte az önce Anadolu Grup Holding dedin, Rusya'daki Carlsberg operasyonlarının alınması gibi. Dolayısıyla bu tip hikayeler var olduğu sürece
Evet. İstersen takipçilerden bir şeyler var.
bakalım abi.
Onları alalım. Mesela Şişecam denmiş. Enerjisa denmiş. Tofaş, İsdemir.
Şişecam'a bakalım abi. Metin hocamın grafiklerden gidelim. Hazıra koyayım. Şöyle açılmış grafikler.
Evet.
Şimdi Metin Hocam sen ne dersin bilmiyorum ama 50 günlük ortalamanın üzerine çok rahat tutunabilen bir hisse. Güzel yani çok yumuşak bir çıkışı var. Evet, çok sert olmadan da güzel bir çıkış. Benim görebildiğim kadarıyla 45 liralar daha önce dirençmiş kağıtta. Şimdi bu 45 lira direnci kırıldıktan sonra 44-45 direnci kırıldıktan sonra büyük olasılık buraya bir gelip düzeltme yapılacak. 50 günlük ortalamada 45 liraya çok yakın bir noktada. Ben öyle görüyorum. Bu destek aşağı kırılmadığı sürece ben şişe camı portföyde tutarım varsa. 44-45 bölgesine geldiği zaman da bence hem yatay trendin olduğu hem 50 günlük üstel ortalamanın olduğu bir destek, bence kuvvetli bir destek olacaktır burası.
Hı hı.
Bu kuvvetli destekten de bence pozisyon alınır mı? Bence alınır şişe cam.
Evet.
Sen ne dersin abi?
Aynen. Konjonktür olarak da zaten şey müsait. Ne demek konjonktür? İşte doğalgaz fiyatlarında indirim yapıldı. Ciddi de büyük bir yatırım planlamaları falan var.
Var.
Dolayısıyla şişe cam konjonktür olarak da mevcut durumda öne çıkacak hisselerden bir tanesi.
Okey diyorsun yani kağıda.
Aynen öyle.
Peki.
YouTube'dan bir soru gelmiş.
Evet, Doğaş ve Eczacı Yatırım demiş.
Doğuş. Doğuş Oto.
Doğuş Otomotiv.
Şimdi
Evet.
Doğuş Otomotiv tabii şey haberinden sonra tek kelimeyle yıkıldı desek yeri.
Aynen öyle. Büyük yani hayal kırıklığı yarattı. Yani kafaların karışmasına sebep oldu. Bir de 150 milyon euroluk bir borçlanmaya gidecek bu alımı yapmak amacıyla.
Evet. O kadar parayı nasıl bulacaksın abi?
Hani evet yani evet. Yani o yüzden hani bu düşüş arkasında şirkete özel bir riskin gerçekleşmesi yatıyor. Dolayısıyla bakalım nerede dengelenecek.
Ya şöyle, yani Doğuş Oto yatırımcı nezdinde şöyle bir güveni çok net yaratmıştı. Temettüsü olan, sürekli geliri olan, işleri iyi giden.
Evet. İşleri iyi giden şu andaki konjonktürde.
Şimdi sen durup dururken içinde yani binaları alayım da hani içinde kiracı olduğum binaları alayım dediğin zaman yani şu ortamda binayı niye alırsın diye sormak lazım. Ve yani bir anda da geldi ve çok ciddi bir nakit çıkışı da gerektiriyor.
Evet. Evet. Evet.
Tabii bu ciddi bir güven zedelenmesi ve bence bu tip güven zedelenmelerinin sonrasında çok kolay toparlayamıyor şirketler abi.
Evet. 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 Doğru.
Yani bunda bir de geri adımı da yok.
Aynen.
Ve yani gelen açıklama da yani hani ne bileyim hocam, sana nakit yaratan, sağlam nakit yaratan bir operasyonu alırsın, varlık alırsın. Dersin ki bir hikaye yazarsın. Yani kuru binayı almak da bana açıkçası garip geldi ve hiç beklemediğim, yani beklenen de bir şey değildi.
Aynen. Yani iyi bir temettüyle bir şey fonlama yapması beklenebilirdi ama <clears throat> bu evet borcu da sokuyor aynı zamanda.
Ve borca girdi ya. Ne dersin? Peki hocam sonuçta teknik bakalım.
<clears throat>
200 günlük ortalamaya gelmiş. 200 günlük ortalamada ben sana şöyle söyleyeyim hocam.
Evet. Burada belki düşüş durabilir.
2021'den bu yana ilk kez 200 günlük ortalamaya geldik.
Evet. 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 Aynen.
Ne diyorsun? Durar mı? Durur mu sence?
Yani durma ihtimali olabilir. Bir kafa karışıklığı yaratır. Bir tuşa basmaktan imtina edebilir yatırımcıları. Biraz bekleyebilir ama hani taban formasyonu olmadığı sürece de şey yapamayız.
Bence de abi.
Bir şey söylemek de zor teknik açıdan
Kesin. Yani bence burada dönüş görmeden, ki bak hacimli de düşüyor her gün. Öyle yani şurada bir tane yeşil mum var ama orada o da günün en yükseğinin çok altında kapatmış. Hani şey derler ya, düşen bıçak tutulmaz hikayesi.
gibi.
Yani burada bir dönüş görmeden yok 200 geldi. Hani bir de ki denenir doğru. 125 liralarda 123 liralarda 200 günlük ortalama var. Belki buradan bir tepki gelir ama bir dönüş formasyonu görmeden bence de Doğuş Oto ne yazık ki çok şanslı değil.
Aynen. Tamam. Eczacı Yatırım hemen hızlıca.
Bir bakalım.
Diğerlerini de hızlıca bir şey yapalım.
Metin, sen de programı biz çok konuşuyoruz.
Evet. Ya şeyi bundan sonrakini daha çok hisse senedi ağırlıkla yapalım.
Evet, bundan sonrakini en azından sen de biz yap. Eczacı Yatırım son 3 gündür bir değer kaybı var. O da 50 günlük ortalamasına doğru gelmiş. Burada da Metin Hocam 139 liralarda bir yatay destek de ben görüyorum.
Evet.
Buradan bir tepki gelme olasılığı yüksek ama gelecek tepkiler 142'nin üzerine çıkacak bir güç oluşturmazsa kağıttaki düzeltme hareketi ne yazık ki devam eder.
Tamam. Ereğli'ye bakalım. Sonra
Ereğli'nin de temettü dağıtmama haberi yıktı kağıdı.
evet. O da düşüş devam ediyor.
O da düştü.
Hun Enerji çok ısrarlı bir şekilde soruluyor.
Burada da düzeltme gelmeden bence Ereğli'de bir kenarda kalıp beklemek lazım.
Aynen.
Hani işlerin iyi gittiğine de dair şu ana kadar hiçbir açıklama gelmedi.
Evet, sadece umut veriyor. Yani orta uzun vade beğenmeye devam ediyoruz.
Evet.
Ama kısa vade sıkıntılı.
Abi Huner Enerji'de de benim görebildiğim kadarıyla 7,5'larda bir yatay destek var. Daha önce de gelmiş. 200 günlük ortalama da orada.
Evet.
Ama ben sen ne dersin bilmiyorum ama bu sene enerji üreticileri geçen yılkinin çok çok uzağında bir performans sergileyeceklerini ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
O yüzden evet 7,5 güzel bir şey. 200 günlük ortalama yatay destek trend alınabilir ama şeyin altında da çok ısrarcı olmamak lazım. 7.30'un altında da çok ısrarcı olmadan zarar kes çalıştırmak faydalı olur diye tahmin ediyorum ben.
Tamam. Böylece enerji üretenlerin de hepsine bir cevap vermiş sayalım kendimizi.
Evet.
Ne diyecektim? Tekfen'e bakalım bir de.
O Tekfen dünkü sert düşüşü büyük olasılıkla toparlaması, bu kağıdın o toparlama yapabilmesi için herhalde bir 35 lira görmesi lazım Metin Hocam.
Evet.
Ben öyle görüyorum. Hacimsiz bir düşüş kabul ama sert düşüş. 3 günlük sert düşüşü toparlayabilmek için ya bu kağıdın bir an önce 39'un üzerinde toplaması lazım. Ya öyle bir toparlama olacak ya da 35 liraya kadar bu kağıt kendini düzeltmesini devam edecek diye düşünüyorum.
Hı hı. Tamam. Ege Seramik.
<clears throat> Ege Seramik yani enteresan. Yani uzun zamandır bakmadığım bir grafik ama 200'ün altına sarkmış. Daha önce de bir kere sarkmış, ardından toparlamış ama şunu söyleyeyim. Ege Seramik eğer 32'nin üzerine çıkacak bir güç üretemezse bu kağıttaki geri çekilme devam eder.
Evet. Yani son bilançosu parlak gelmemişti.
Yani
Sıkıntılı vardı.
ama dönemsel olan aslında iyi iş yapması, beklenti olması lazım.
Bir işte yani o da henüz daha yansımadı. Yani o şey beklentileri, inşaat projelerinden pay alacak beklentileri.
Evet, evet. Yani ben öyle düşünüyorum. Abi 32'nin üzerine çıkmadıktan sonra Ege Ser düzeltmesine devam eder.
Tamam. Akfen GYO.
Akfen GYO da ne yazık ki 200'ü çok net bir şekilde aşağı kırmış. Yani üstüne çıkmaya çalışıyor ama beceremiyor.
Hı hı.
Burada da benim görebildiğim kadarıyla bir kez daha 3.40'ların, 3.45'lerin test edilme olasılığı yüksek. Yani bu geri çekilme hacimsiz de olsa devam edecek gibi gözüküyor.
Hı hı.
<clears throat> Akfen'de tekrar yukarı hareketin başlayabilmesi için bir kere kağıdın 4.10'un üzerinde tutulması lazım.
Hı hı.
4.10'un üzerinde tutunamayan Akfen GYO az önce de belirttiğim gibi 3.35 bölgesine geri çekilecektir diye tahmin ediyorum.
Tamam. Tamamlayalım mı? Ne diyorsun?
Tamam.
Yoksa devam edelim mi?
Bugünlük bu kadar. Bayağı da olmuş, saat 9.55 olmuş.
Evet. Çok çok fazla hisse senedi soruldu. Artık onları da inşallah yarın cevaplayalım.
İnşallah görüş anlatabildiğimiz kadarıyla faydalı olmuştur.
Evet.
Herkese sağlıklı ve bol kazançlı bir gün dileyelim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
PhillipCapital, your